Tabip ne vurma gönül yarama Kapat üzerini sar gizli kalsın Zahmet edip boşa ilaç çarama Fark eden olmasın Dur dur gizli kalsın Yaradanım hoş yaratmış cismini Gönlümün köşküne astım resmini Sayıkladım durdum yarın ismini Allah'ın seversen sil Sil gizli kalsın Sevdiğimi söyle, durma koş götür Mektup yazamadım, zarfı boş götür Gözlerimden birkaç damla yaş götür Götür sevdiğime ver, ver gizli kalsın Sevdasını çektim, çile demedim Bülbüle edemedim, güle demedim Kalbimde sakladım, ele demedim. Bırak gönlümdeki yar, yar gizli kalsın. Emin ol sevda yaşattım serde, Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede? Bırak, bırak onu da söyleme, Yer, yer gizli kalsın. Akar can üstünden sel gizli gizli Bir tenha dar çalacak Gizli gizli